Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fractal Space'in üçüncü bölümünü oynuyoruz.
Bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız hiç bilmiyoruz. O yüzden hadi gidelim.
Tam da burada kalmıştık zaten hatırlarsanız ki.
Aynen tam olarak burasıydı. Evet.
Ay şu dışarının güzelliğine bak ya.
Değil mi?
Evet. Oha renklere bak.
Aa, Satürn'ün çemberi mi bu?
Ne bileyim.
Bayağı iyi değil mi? Evet canlarım. E
Zıplama bir şey diyor. Ha.
Ya zıpla diyor. Zıplayayım da uçayım aşağı.
<laughs>
Ee,
Teknolojiyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kaç bölüm vardır sence?
evet. Bayağı fazladır bence. Çünkü daha buralar hala çok kolay.
<laughs> En sonunda ne olacak? Ben onu çok merak ediyorum ya.
Uzay gemisine binip gideceğiz, gideceğiz herhalde.
Nereden biliyorsun?
Nişan alana kadar. Heh.
Biraz yanlış yerde aldın galiba.
E. <laughs> Bordo bereli.
Allah. Evet, tam bordo bereli <clears throat> olmuşsun.
Hıh.
Tebrikler.
<laughs> Rica ederim. O ne kız? Bunu alıp gideceğiz galiba.
Evet, yine kutulu bir bölüm. En son kutulu bölümde ne kadar uğraştığımızı sen de biliyorsun.
Maalesef. Bunu bir bırak kankam. Şuna bir daha vur. Şunu al.
İyi. Hı.
Nice to meet you moruk.
Bir yer mi açıldı? <clears throat>
Büyük ihtimalle.
Aa, o dişliler de durdu, gördün mü?
Tamamdır. Tamamdır.
Şu yandaki nereye gidiyor?
Hık. Güzel.
Vallahi hık hık diye diye bir gün.
Oğlum bu zaten inip kalkıyormuş ya. Niye parkur yapıyoruz boş yere?
<laughs>
Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Ayıp değil mi?
Ay Allah seni kahretmesin.
Allah senin belanı vermesin çocuk. Yok mu tuş? Değiştir. Tamam, köprümüz açıldı.
Esansör.
Esansör.
Yatay esansör.
Hiç hoş değil he. Oğlum bir kapı kapanıyor. Lazerler gidiyor. Bir şeyler oluyor.
Yanda şey vardı, lazer tutabileceğim bir yer vardı.
What the heck? Şu üstteki kapanıyor ya. Onu kapanmadan geçmemiz lazım bir şekilde. Evet arkadaşlar.
Sonunda geçtik. <laughs>
<laughs> Lanet olsun. Çık götür beni. Aa, Allah'tan bakmışım yukarı bu arada.
Ay.
Wow.
Kıs kıs kıs.
Let's call it I G for short, okay?
Ih. Köpek.
Ay, ya bakmasaydın direkt patates.
Vallahi hep Allah'tan her oyunda böyle yerlerde bakıyorum yukarıya.
Yoksa patates. Bu ne kız? Gişe istasyonu.
This is another of your games.
<laughs>
Asansörü kurulan köprüyü ayarla. Tamam işte ayarladım.
Let me think.
D C'ye bassana be. D C'ye bas.
Az önce ayarlamıştım zaten. Şu en sonuncu olmasına gerek yok ki benim için. Şunu tam tersini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Tamam yaptık çok şükür.
Evet, Aptriki kolar.
<clears throat> Atla bakalım aşağıya. <laughs>
Aha, jetpack mi? Oha, vallahi jetpack.
Bu ne?
G T A San Andreas modon.
Aa, uçacaksın.
Parmağınızı basılı tut. Uuu, mükemmel.
Vay, e bu, bununla her yer geçilir ki.
Öyle olmuyor işte.
Belli bir uçuş noktası vardır herhalde. Ha, sağda bak enerjisi varmış.
Aynen. Hık. Hık. Hık.
There's another room ahead.
Hık.
Fazla hıklama.
Side makes me feel
Hık. Lanet olsun, çok güzel uçuyoruz. Nereye gittin lan? Tamam kanka geç, ben oraya hemen hemen uçuyorum.
Hemen uçuyoruz.
Hemen iki hıklıyorum, geliyorum.
Ne kadar çok parkur yapacağın yer var ya.
well, the next the end of the maze.
Doluymuş aşkım. Sen de zırt pırt ne alıyorsun şarj?
<laughs> Şimdi can almam lazım. Ayıptır. Bu ne?
Oo. Bu az olmuş. Füze atsaydınız siz daha iyi.
Vallahi ya. Çok şey. Oha.
Oo. <laughs> O neydi öyle?
Hık. Ah. Hmm. Aha kutu. Kesin silah K. Tut.
Beyond.
Haydi götürecekmişiz.
What could it be?
Nereye götüreceğiz?
Hık. Wow. Oha. <laughs> Değilmiş.
Olmadı.
Cubes, crates.
İyi de ben bundan önümden bir şey göremiyorum ki.
It looks just as useless as the others.
Bunu bir yere götüreceğiz. Aa. Çok erken gelmişim ben buraya. Hık.
Evet, onu koyman gerekiyormuş.
Aha. Oh.
Ya düşseydin suratın güzel.
E, giremiyorum oraya. Açacakmışız onu çünkü.
Alright, mysterious I G.
Nice to meet you.
Let's drop that and I'll take you out for a drink.
Güzel.
Ama buradan oraya geçmek.
Only if there's a bar.
Açın yolu. Tamamdır.
Düşüyor idin.
Düşüyor idim.
Onu nereye götüreceksin?
Hiçbir fikrim yok. Önce şu karşıdaki şeyi almak istiyorum. Git git git. Tamamdır.
You
Şimdi onun arkasında cam var. Onu almamız lazım.
come.
Aa, yukarı gidecekmişiz. Niye geldik buraya gene biz?
E, şarjı almak istiyorum dedin.
Lazerlerden korkuma geçemiyorum ki. Asansörü kullan. Asansör nerede? Buranın alttan geçemiyorum.
Keşke eğilme olsaydı ya.
Bir dakika. Hey! Şşt, şşt. <laughs>
Vallahi izleyecektin ha.
Merhaba arkadaşlar.
Ee?
Ananın çok zor orası.
Trapped in a box, huh?
Tamam, bu sefer geçiyoruz ki. Şöyle bakıyorum. Nice.
Tamam. Eğilme yok.
Evet.
Işığı, beyaz ışığı görecektin biraz sonra.
Gelelim Aptrikolara. Ben niye bu tarafa doğru hareket ettiğim zaman her şey oynamaya başlıyor?
Çünkü Murphy kural.
Tamam. Şimdi onun üstüne çıkmam gerek.
Sen mi dedin? E, çünkü her şey şu an çok kolay diye.
Evet.
Senin şom ağzına tüküreyim.
Aa. Tamamdır.
Buldum. Ay ben gerildim. Atla. <laughs> Ay. Bir de tam asansöre, oha.
Oh. Haydi.
Bak şurada var. Heh.
Let's find out.
Of, gerildim be.
Vallahi ben de gerildim.
Evet arkadaşlar.
Ay dışarının güzel.
Aa, kara delik bulduk lan.
Look at that.
O neydi? What the fuck?
Yarasa mı?
Ne yarasısı karga?
Hmm.
They could be crows, yeah.
Why would crows be in space?
Aa, biz simülasyonda mıyız lan yoksa? Yoksa biz dünyaya mı gideceğiz? Şu dünya değil mi?
He.
Böyle zıplaya zıplaya dünyaya gitmeyeceğiz herhalde.
Uzay boşluğunda karga ne arasın ya?
Şunlar, şunlar galaksi herhalde.
Kafayı mı yedik acaba?
Way out.
Buradan direkt oraya uçmayacağım değil mi?
Only look at what they're given.
Aynen öyle yapacağım.
O ne kız? <laughs>
<laughs>
Do you like books?
What?
Books.
Like paper books.
Yeah, books, paper,
Ha, kapanıyormuş yeniden.
System of the previous century.
Ney?
Duvar.
I generally consider it a waste of time.
Bastık.
Really?
Uçtuk. Aldık. Çıktık.
Tamam, bu bir.
Arkamıza baktık. Kapanmış.
Ha, bir de buna yapacaksın.
Şimdi bir de bu var.
Küpün sol tarafına bak. Ha, buradaymış bak.
Sometimes you have to step in the unknown, don't you?
I'll do it my way.
Let it take you where you want to be.
Tamam, güzel. Bunu da koy. Evet.
Ha?
Şimdi açalım.
Sonunda içerilere bir yerlere girebildik. Derken geriden çıkıyoruz.
<laughs> Demiş miydim sana şom ağzını diye?
Hey.
This was sweet.
See? Faith.
Where should we go now?
Where the rain
Şimdi nereye gidiyoruz diyor. Gökkuşağının başladığı yere. O ne demek? Hiç sevmem subliminal mesajları.
Bir gel üstüne konayım.
<laughs>
<laughs>
Sivrisinek gibi ya. <laughs>
Konamadım.
do you?
Bir gel üstüne konayım.
Etkin dedi.
I'm not done with this I G. Not yet.
Ama etkin olan neydi? Oo, binaya bak.
Onun üzerine de çıkacaksın galiba.
Ha, bunu vuracağım. Tamam. Saniye varmış. Arkadaşlar şimdi yeniden başlamayalım diye tetkik ediyorum önce.
Hı, ay. Allah seni kahretmesin. Kalpten gidecektim.
Ah! Ah!
Manyak.
Lan oraya basınca niye burası açıldı?
Knock knock.
Adamı kalpten götürürsün sen.
Doesn't.
Ay.
Doesn't
Aşkım Allah aşkına dikkat et.
Not anyone let me out.
Ya bastığın yere bile <laughs> dikkat et şu.
Vallahi ödüm şeyime karışıyor ya.
Ee. Hayda.
Bunu açmak daha mı kötü oldu ki?
Mük. Yukarı doğru çıkmıyordur büyük ihtimalle, o aşağı doğru çıkıyordur. Ay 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 ay. Tamam.
O ne? Ay gerildim lan. Bak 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 hemen buraya da şey koymuşlar ha, tuzağa.
Allah cezanı ver.
Bu ne bu?
<laughs>
Oh!
Mis.
İyi he. Burada bizim işi açmamız lazım.
Nasıl işin erbabı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Çünkü kapı var orada. <laughs> Ay benim.
Ee,
Niye kapandın?
demek ki saniyesi var.
Wow! <laughs>
Allah seni kahretmesin.
Tek seferde gelmek keyif.
Dur, arkanda bir şey yazıyor.
Özgür olacaksın. Ama olacaksın üstü çizgili.
Yani diyor ki nah olacaksın.
Tamam, şu an kendimi güvende hissettim.
Evet, şu an ne yapacaksın?
Kesin o kapı açılacak.
Hangi kapı?
Şu kapı. Ama nasıl yapacağız onu?
Bence şu küpler üst üste binmiş ya, oraya bir git. Uç.
Burayla hiçbir alakası yok.
Belki ittirebilirsin diye düşündüm ama
Ha.
arada basman gereken bir yer var değil mi? Aa.
Baba, baba bu sporu yapıyoruz. Ne oldu lan? Kafamıza asansör düştü. <clears throat> Bu düştü kafamıza. Wow.
Ay aşkım azıcık yavaş oyna Allah aşkına, kalbim ağzımda izliyorum seni ya.
<laughs> Ne yapayım?
Köprüyü geç. Ne kadar da masum bir şey değil mi? Kesin köprü.
Gene korktum.
I love this leaf. The way
Bu yaprağı seviyorum. Düşüşünü, özgürlüğünü, tüm endişelerden uzak oluşunu.
I could spend the day watching it.
Tüm günümü bunu izleyerek geçirebilirim.
I miss the trees and the sunlight on the
Ne kadar da romantik canım.
Yapay zekaya yürüyor ha.
barely remember it when I try to remember.
He, yaprak oraya düştü. Bu da ne, ne, ne demek oluyor? Yaprağı yedin. <laughs> Çıktım ki. Bir daha çıkamadım. Ne oldu?
It could be crows, right?
Yine karga.
It could be.
Bunlar karga olabilir. Bunlar ne yapıyorlar?
I don't know.
Bilmiyorum. Kargalar da özlüyor musun?
You miss the crows.
Ne alakalı? Kargaları niye özlesin adam?
Sonuçta dünyaya ait şeyler bunlar. Özlemiştir. Neden özlemesin?
Time to rise, sweetie.
So, this is my path.
Uçma zamanı mı?
Your path.
I wish you were here.
Aa vallahi şeye yürüyor. Keşke burada olsaydım falan diyor.
Bir şey düştü aşağıya. Ne düştü?
Bir şey geçti arkamdan aynı. Tamam kanka, artık gerek yok şeye.
We're in this together.
Kapıya ben uçarım. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar, bölüm dörde geçtik. Devamı. Oo, devamında güzel şeyler var gibi duruyor. Neyse, bu videoyu da burada bitirelim o zaman. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yani like atmayı,
Kanalımıza abone olmayı
yorum yapmayı,
ve kanalımızın bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar.
sizleri çok ama çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bass in your face.